Abi öncelikle nasılsın? Hayat nasıl gidiyor?
Hayat güzel, fena değil. İşlerle güçlerle uğraşıyorum. Ee, bildiğiniz üzere benim iki tane kanal var. İkisini birden yönetmeye çalışıyorum. Aynı zamanda reklam işleri de yapıyorum dışarı falan. Vakit bulunca gezmeye çalışıyorum. Bu arada nişanlandım. Onunla ilgili hayatımızı düzenlemeye çalışıyoruz. Güzel. Umarım seninki de iyidir.
Ben daha önce hiç vlog çekmediğim için mesela gezdiğim yerden bir şey paylaşırken böyle bir içinde garip bir duygu oluşuyor. Nasıl tarif edilir tam bilmiyorum ama böyle bir garip bir his oluşuyor. Ya acaba bir şey yapmasa mıydım vesaire oluyor ama bu galiba vlog videoları vesaire çektikçe geçiyor. Sende nasıl abi durum? Hani mesela vlogları çekmeden önce bir yerleri gezerken paylaştığında böyle bir garip duygu vesaire sende de oluşuyor muydu? Vlog çekerek e, bu durum ortadan kalktı mı ya da hiç mi olmadı?
Doğru nokta. Aynen. Herkesin size uzaylı gibi baktığını düşünüyorsunuz. Hele ki mikrofonunuz şöyle bir mikrofonsa, yani kafanızdan büyük bir mikrofon varsa ve bu mikrofon da şöyle düşünün, böyle çalışıyorsa insanlar size uzaylıymışsınız gibi bakıyor. Ne yapıyor bu manyak diyor. İlk başlarda özellikle ilk e, Yunanistan çekimlerinde çok utana sıkıla çekinmiştim ki ben bir fiil o dönemde iki senedir YouTube'daydım ama hep evde çekim yapıyordum. Hiç dış çekim yapmıyordum. Dolayısıyla böyle bir hasiktir ya falan oldum. Ee, insanlar bana bakıyor mu? Dalga geçiyorlar mı? Ya da sallıyorum ne yapıyor manyak diyorlar mı diye sürekli bir çekinme olayım vardı. Ama bu tamamen özgüven meselesi ki biliyorsunuz benim soyadım Özgüven. O yüzden özgüveninizi tavan yaptırmanız lazım. Yani şöyle düşünün. Bu bir meslek ve ben mesleğimi yapıyorum. Ben radyo televizyon mezunuyum. Tamam, tasarımcıyım ama esas mesleğim radyo televizyon. Ve ben sanatımı icra ediyorum. Ama siz radyo televizyon mezunu değilsiniz de sanatınızı icra etmeyecek misiniz? Aksine siz de birer sanat icra edebilecek insanlarsınız. Tam olarak meslek olarak görün. Buradaki ekrana bakarken insanlara odaklanmayın. İnsanları tabii ki görün. Ne var ne yok biraz önce söylemiştim. Enteresan şeyler yakalayabilirsiniz diye. İnsanları görün ama hissetmeyin. Onları sadece birer obje olarak görün. Onları sadece birer konu olarak görün. Onların sizi takdir ettiğini düşünün. Herkes sizin kadar özgüvenli, herkes sizin kadar yırtık değil. Onu düşünün. Bugünlerde evet herkes eline bir selfie moduna alıp bir şeyler çekiyor. Özgüven sergiliyor ama herkes sizin gibi bu özgüveni sağlayıp dışarıda konu anlatmıyor. Vlog çekmiyor ya da sallıyorum işte ne ile ilgili yemek mi yapıyorsunuz? Dışarıda yemek sorusu mu soruyor? Röportaj mı yapıyorsunuz? Bunları yapmıyor. Dolayısıyla siz onlarda bir adım öndesiniz. Yani sakın yanlış anlamayın. Yani beni dinleyenler ve de izleyenler olarak işte sizi küçümsüyorum gibi görmeyin. Aksine sizi e, Önemsiyorum. Bunu bilin. Önemsediğim için size düzgün bir iş çıkartabilmek adına ben kendimdeki taktiği söylüyorum. Sanki ekranın arka tarafındakiler ne diyeyim birer peluş oyuncakmış gibi düşünüyorum. Yani onlar bir konu. Siz de konuyu çeken birer kameraman veyahut da röportaj yapan birer kişilersiniz yani. O yüzden çok kasmayın. Tamamen doğal olmaya, natural olmaya bakın. Ne kadar doğallığınızı yansıtırsanız o kadar başarılı olursunuz. Tavsiye verdiğim insanların çoğu bu yönde ilerliyorlar. Yani iki yüz elli bin, üç yüz elli bin bandını görüyorlar. Dedim ya başka işlerimiz var derken bu da onlardan biri. E, danışmanlık da yapıyoruz aynı zamanda. Bu bahsettiğim kurallar her zaman e, kesinlikle sonuç vermiş durumda. Dediğim gibi kasmayın. Karşıdakini bir konu olarak görün. Tabii duygularından tamamen arının demiyorum. Ama en azından e, işte benimle dalga geçecekler mi falan filan işte o triplere girmeyin aga. Bildiğin yardırın geçin ya, hiç önemli değil. Karşı taraf ne diyor ne demiyor yani. Sonuçta siz normal yolda yürürken de insanlar bu nasıl giymiş lan diyorlar. Yani emin olun diyorlar. Şimdi biz de diyoruz bunu. O yüzden kasmayın. Normal çekin geçin.
Abi tecrübeli bir YouTuber olarak özellikle bu konuda fikirlerini merak ediyorum. Benim daha önce vlog tecrübem olmadığı için bilmiyorum. E, vlog çekmenin en önemli ve en temel noktaları nereler ki bundan sonra izleyecek arkadaşlar muhtemelen böyle şeyleri merak edecektir. E, ona göre video çekerler belki. Bir de mesela ben bir yere gitmeden önce Google'dan araştırıyorum işte gideceğim yerde ne yenir, nerenin görülmesi gerekir, nerelerinin gezilmesi gerekir. Sonra böyle alt alta yazıyorum o araştırdığım şeyleri. Sonra mesela iki gün kalma sürem. Ona göre bir plan yapıyorum. Ona göre geziyorum. Ee, fazla yani benim süreme yetmeyecek şeyleri atıyorum önem sırasına göre. Dışarıda bırakıyorum. Sen de bu şekilde planlı bir şekilde mi geziyorsun? Ya da böyle gidip sadece şehri ya da ülkeyi belirleyip spontan bir şekilde mi geziyorsun? Eğer planlı geziyorsan daha önce planlayıp video çekimine yetiştiremediğin <clears throat> bir yer oldu mu? Bir de mesela videosunu çekip ya burada olmamış çektik ama monta deyip montajda attığım bir yer var mı? Ben mesela montajdan anlamadığım için çek ham halinde yayınla şeklinde çekiyorum. Çok sağlıklı oluyor mu bilmiyorum ama e, senin en azından bu konuda nasıl ilerlediğini merak ediyorum. Ki sen daha dediğim gibi benden çok daha uzun yıllardır video çekiyorsun. Senin bu konudaki görüşlerin çok daha önemli.
Evet, bir planımız var tabii ki. Plansız hiçbir şey yapılmaz. Örnek veriyorum. İlk başta bir bütçe planlaması yapıyoruz. Bizim bu seyahate harcayacağımız maksimum bütçemiz nedir? Bunu hesaplıyoruz. İkinci olarak yanımıza götüreceğimiz ekipmanlar. Bakın, vlog çekecekler için söylüyorum. Hatta bu normal işte dış çekim yapacak olanlar için de aynı şey geçerli esas. Ama vlogda biraz daha şey, çünkü şehir dışına çıkıyorsunuz ya da sallıyorum ülke dışına çıkıyorsunuz. Yanınıza götüreceğiniz her bir kilo eşittir yüz kilo. Yani o yüzden en kompakt cihazları yanınıza almaya çalışın. Varsa elinizde cep telefonunuz mesela, cep telefonunuza çekin. Güzel çeken bir cep telefonu yeterli. E, mikrofonunuz yoksa mikrofon yerine örnek veriyorum, kürk dediğimiz bir şey var, e, rüzgarı kesen. Ondan takın, onunla e, ses almaya çalışın. Ya da harici mikrofon takın, onunla yapın. Bütçenizi çok zorlamama açısından da güzel bir fikir. Ben olabildiğince az ekipman götürmeye çalışıyorum. Bunu ilk dönemde full ekipman giderek yaptığım hatayı keşfettiğimde anlamıştım. Bayağı sırtımda yaklaşık, yalan yok, sekiz kilo falan ekipmanla geziyorum. Bildiğiniz büyük tripodumla. Şunla falan gezdiğimi biliyorum yani. O çok yanlış. Bu kendi kendine ortalama bir buçuk kilo. Yani eğer dış çekimde böyle profesyonel bir şey çekmeyeceksiniz ki vloglar genelde böyle profesyonel çekilmez. Daha amatör çekilen vloglar daha fazla tutan vloglar. Öyle bir gerçek de var. O yüzden bu tarz ekipmanlara ihtiyaç yok. Olabildiğince kompakt, yanında e, her anlamda kullanabileceğiniz ve şarjı çabuk bitmeyen, güzel çeken birkaç ekipman. Aynı zamanda tabii ki şunu unutmayın. Yanınıza bol bol şarj aleti, bol bol powerbank alın. Powerbank hayat kurtarıyor söyleyeyim. Yani bunu ne zaman keşfetmiştim? İlk bir İran vloglarında şarj edebilecek bir yer bulamadığımda dedim ki powerbank lazım. Bir tanesi yetmiyor. Ya çok büyük kapasiteli bir powerbank alın ki bence iki tane alın. Ya da birkaç tane küçük kapasiteli powerbank alın. Yani birini şarj ederken ötekini şarj edersiniz falan filan. Yani anlıyorsunuz durumları. Ee, aynı zamanda bir tane şarj aleti almayın yanınıza. Birden fazla şarj aleti alın. Ee, bozulması açısından demiyorum. Aynı anda birkaç tane ekipmanı şarj edebilmek için. Ve tabii ki üçlü priz. O minikler var ya, keşke şurada olsa da gösterebilsem ya. Hani üstünde beş tane takılabilen üçlü priz diyorlar ya, işte onlardan alın. Yani hem ufak, kompakt bir şey. Tak koy, şarjını e, yap geç. Gelelim üçüncü mevzuya. Evet. Birçoğu yere gitmeden önce ön bilgi, ön araştırma yapıyoruz. Özellikle son vloglarda. Çünkü daha önceki vloglarda böyle değildi. Tamamen spontan gidiyordum. Oradaki yerel halktan öğrenebildiğimi öğreniyordum. Onlar bana anlattığı kadarıyla anlatıyordum. E onun ceremesini çektik. Çok fazla tepki aldık. Ya işte o söylediğiniz doğru değil, şu söylediğiniz doğru değil falan gibi.
E, dolayısıyla bence bir ön araştırma yapmak her zaman iyi. Ama anı kaçırır mısınız, kaçırmaz mısınız? Orada işte sizin kabiliyetinize bağlı bir şey. Ben genelde e, vizör arkasından, yani ekranın arkasından e, anı kaçırmadan takip edebiliyorum. Yani şöyle göstereyim hemen. Şimdi örnek veriyorum. Burası vizör. Yani mantık olarak burası bir vizör. L C D ama vizör yani. E, burası kameranın kendisi ya. Çekerken hem vizöre hem etrafa odaklanacak. Yani bir böyle bir böyle bir böyle bir böyle bakacaksınız ki hiçbir şey kaçırmayacaksınız. Çünkü siz tek bir noktaya odaklanırken emin olun yan tarafta çok güzel bir şeyler de oluyor olabilir. Buna bir anda dönmeniz lazım. İşte orada yakalayabileceğiniz esas konu belki orada olabilir. Ona da dikkat edin. Yani o yüzden spontan gitmekte de güzel bir taraf var. Yalan yok. Ama önceden bilgi araştırması yapmak çok daha iyi bence. Yeniden İran serisinde birkaç yerde bayağı bir yarım günlük falan araştırma yapıp gittim. Wikipedia'dan, yerel halktan, oradan buradan araştırıp mevzuyu tam öğrenip ondan sonra gidip çekimimi yaptım. E, gayet de güzel çekimler oldu. Yakında zaten onlar gelecek. E, izlerseniz eğer, yani beğenirseniz seviniriz. Yeni yapacaklara da tavsiyem çok kasmayın. Ekranın karşısında natural olmaya çalışın. Kendinizi salın yani. İnsanlar çok laçka insanları da sevmiyor. Ama çok böyle motomot olanları da sevmiyor. O yüzden siz ne yapacaksınız? Olduğunuzu yansıtın. Hiç fark etmez. Beğenirlerse beğenirler, beğenmezlerse illa bir beğenen çıkacaktır. Ötekiler beğenir. Örnek de vermek gerekirse işte Berkcan Güven mesela. Yani adamın sevildiği kadar sev, sevilmeyen kitlesi de var yani düşünün. Ama başarılı mı başarılı. Bence yeterli. Benim tavsiyeler bunlar.
Abi aslında yaptığın, yani bu kanalla yaptığın şey birçok insanın hayalini gerçekleştirmek, hatta yaşamak. Bu özellikle üniversite öğrencilerinin hayalini yaşamak gibi geliyor bana. Çünkü birçok üniversite öğrencisi okul bitsin bir şekilde para kazanayım, gezeyim istiyor. Ama sen bunu gayet gerçekleştiriyorsun, yaşıyorsun, yani geziyorsun, görüyorsun. Bu birçoklarımızın hayali. E bu sana bir sorumluluk yüklüyor mu ve bu durumdan mutlu oluyor musun? Yani şey oluyor mu böyle akşam evde otururken? Ya aslında ben birçok insanın hayalini yaşıyorum. Bir böyle tatmin duygusu vesaire oluşturuyor mu senin üzerinde?
Bu soruya şöyle cevap vereyim. Çoğu insandan şanslı olduğumu düşünüyorum. Hepimiz zaten çoğu insandan belli başlı bir kriterlere göre şanslıyız. Bu bir gerçek yani. Kimi insan yemek bulamazken kimi insan yediğinin fazlasını çöpe atıyor. Ama bu gezme olarak düşünürsek bunu, evet, birçoğu insanın hayallerinden biri ve ben hayallerimi tam gerçekleştirdim mi diye sorarsanız tabii ki hayır. Daha gezmek istediğim yaklaşık yirmi ya da otuz ülke falan var. E, yolun çok başındayım. Daha sekiz ya da dokuz ülke falan gezdim. Bunun sadece dördünü sanırım videolu olarak belgeleyebildim. Dışında daha çok gezeceğimiz yer var. Belki sizin hayallerinizi gerçekleştiriyorum ama ben daha kendi hayallerimi tam gerçekleştiremedim. Ama gerçekleştireceğiz. Bütçe olayına da bakarsak ben ekonomik şartlarda e, seyahatleri tercih ediyorum. Benim çok büyük bir bütçem yok. YouTube'dan çok büyük bir gelirim yok. Şey de açmadım. E, örnek veriyorum, bağış sayfaları gibi olaylara da çok fazla girmedim. Belki yapmam gerekir bilemiyorum ama onları yaparsam belki çok daha fazla bütçeye sahip olup daha güzel yerlerde gidebilirim ama şu anda elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bu sene bakalım nişanlımla belki ya Ukrayna ya da Gürcistan taraflarını düşünüyoruz. Bir sürpriz olmazsa eğer, ya da Azerbaycan'ı da düşünüyoruz. Evet, oradan çok çağıran arkadaşlarımız var. Bakalım, nasip işte. Gezdiğimiz gibi size de yansıtacağız. Ama tabii ki biz sadece bunu bırakmıyoruz. Türkiye'de tanıtıyoruz. Mesela örnek veriyorum, İzmir'den dört tane vlog geldi. Kars Anadolu tren hattıyla gezdiğimiz bir vlogumuz vardı. O da sekiz bölüm sanırım sürmüştü. Yani olabildiğince hem Türkiye'den hem yurt dışından yapmaya devam edeceğiz. Bu tabii benim Fatih Özgüven kanalı için. Zoraki İşler kanalı yine aynı performansla yemek ve işte kendin yap projeleri o gene devam edecek. Bir şekilde ilerleyeceğiz. Yani sorumluluk yüklüyorum üstüme. Evet, üzerimde büyük bir baskı var. Ne açıdan diye sorarsanız, birincisi beni gördükleri gibi bir adam olmadığımı hissetme, hissettirmeye çalışıyorum. Yani benim birçoğu insan çok zengin, anne baba parası yiyen işte <laughs> öyle bir adam sanıyor ama öyle bir şey yok. Bildiğiniz ben çok düşük bütçelerle bu işleri gerçekleştirmeye çalışıyorum. Ben normalde tasarımcıyım. Birçoğu insan bilir. Bazı vloglarımda da anlatmışımdır. Ben tasarımcıyım. Paramı tasarımdan, aynı zamanda da video işleri de yapıyorum. Ondan da para kazanmaya çalışıyorum. Reklam işleri yapıyorum. Ondan da para kazanmaya çalışıyorum. Ne yapıyorum? Ekonomik yaşamaya çalışıyorum. Bunları birleştirip iyi bütçeli işlerde kullanmaya çalışıyorum. Hani sadece bu YouTube olarak düşünmeyelim. Normal ticari yaşamımda da aynı şekilde. Tabi bunun dediğim gibi baskıları var bana. Benim e, uç işlerde çalışmamam gerekiyor. Uç işlerde olmamam gerekiyor. Örnek, e, daha önce bizim bir kanalımız vardı. Birçoğu takipçimiz bilir. E, Limitsiz de bir kanalımız vardı. Aksiyon kanalı. Akıllarda kalmamış olabilir. Ama yaş itibariyle yani otuz altı yaşındayım. E, tamam göstermiyor olabilirim. Aktifim. Ona da bir lafım yok. Ama Türkiye şartlarında bu yaşın yapmaması gereken işlere yaptığımdan dolayı vazgeçmek zorunda kaldık. Belli başlı şeyler de oldu tabii ki. Vazgeçtik. Dolayısıyla bu sorumluluklardan biriydi mesela. Bu sorumluluklar karşılığında insanlara, çünkü ben güzel bir şeyler vermeye çalışıyorum. Sürekli olarak e, iyi empoze etmeye çalışıyorum. Yapılabilecekleri göstermeye çalışıyorum. Çok az bütçeyle insanların neler yapabileceğini göstermeye çalışıyorum. Bu özellikle Zoraki İşler kanalında bunu e, çok vurguluyorum. Yani beş liraya şunu yapabilirsiniz, on liraya bunu yapabilirsiniz gibi videolarımız var ya. E, yani demek istediğim şu, evet üzerimde çok büyük baskı var. Yani çok fazla küfreden de var. E, bu da çok hoşuma gittiğini söyleyemem ama yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Umarım layık oluyorumdur, bilemiyorum yani. Takdir sizin, bilemiyorum.
Abi birçok öğrenci YouTube'a para kazanma amacıyla giriyor. Hani o yapmış ben de yaparım. İşte ne koysak gidiyor zaten mantığıyla gelip işler yapıyor. Bu YouTube platformu gerçekten e, bu öğrencilerin hayalini kurup girdiği şeyi karşılıyor mu? Yani mesela senin aylık gezdiğin, gördüğün yerlerin maliyetini karşılıyor mu yoksa sadece bir aldatmadan, bir kurmacadan ibaret mi bu?
Şimdi bunu nasıl açıklayayım? YouTube'da para var mı derseniz YouTube'da para şimdi başlıyor. Yani bu işe başlayacak olanlara şunu tavsiye edebilirim. Yılmadan belli bir noktaya doğru getirirlerse ufak tefek bir şeyler kazanmaya başlarlar ama bahsettiğimiz paralar böyle işte aylık on bin, yirmi bin liralar değil. Dediğim gibi benim gezilerimi veyahut da yaptığım diğer kanalımdaki D I Y veyahut da yemek paralarımı karşılıyor mu? Kesinlikle hayır. Yani kısa dönemde hayır. Ama uzun vadede ben bu parayı kazanıyorum. Yani örnek veriyorum mesela İran gezilerin birinci serisinde iki buçuk ya da üç milyar gibi bir para harcamıştım. Küçük bir bütçeyle başlamıştım. Ee, bu parayı kazandım ama uzun vadede. Aynı bağlamda şimdiki İran serisini sorarsak e, o parayı daha kazanamadım. Çünkü daha yeni e, yayınlamaya başladım. Yani yaklaşık işte bir ay falan olmadı yayınlamaya başlayalı. E, dolayısıyla e, bunun o parayı kazandırması, ki daha fazlasını harcamıştım geçen döneme göre. E, yaklaşık herhalde tahmin ediyorum yarım senelik bir dönemde bu parayı kazandırır bana. Şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Tutkunuz varsa yapın ama böyle bir tutku yoksa YouTube gelirleriyle bir şeyler kazanıp ilerletme şansınız biraz düşük. Reklam verenleri bulmanız lazım. Ya da tamamen bunu artık bir amatör bir şekilde kendinizi tatmin etmek için yapacaksınız. Başka bir çare yok bence.
Abi ben senin çok eski takipçinim, daha yemek videoları çekerken takip ediyordum ben seni. Hemen araya klasik bir Türk yalanına sıkıştırayım. Severek ailecek takip ediyorduk. Ee, abi sonra bir vlog serisi falan çekmeye başladın. Kanalı ikiye böldün.
Bunun sebebi ne ve senin için dezavantaj oluşturmadı bu? Hani böyle tek kanalla daha fazla kitleye hitap etmek varken ki tırnak içinde birçok YouTuber daha fazla aboneye sahip olmak için fake abone bile satın alırken sen böyle çat diye iki ayrı kanal oluşturup kendi kitleni ikiye bölmen senin için bir dezavantaj oluşturmadı mı veya avantajları varsa senin için ne gibi bir avantaj sağladı sana? Yani benim düşüncem şöyle, şöyle bir avantaj sağlamış olabilir. Hani gezi videosu falan izlemek isteyenler buraya abi, yemek videosu vesaire izlemek isteyenler de diğer kanala, benim kanalım gibi böyle karman çorman bir şey oluşturmamak adına bir böyle bir fayda sağlamış gibi geliyor bana en azından. Senin de görüşlerini merak ediyorum bu konuda.
Çok uzun süredir cidden takip etmene gönülden sevindim. Ufak bir kitlemiz var. Cidden ilk videolardan beri takip ediyor ama çok ufak bir kitle. Bir de bazı kitlemiz var. Dönemsel işler veyahut da işte bazı işlerle ilgili ilgilenip öteki videolara bakmayan kitlemiz de var. O yüzden cidden <laughs> aşırı sevindirdin beni. Gelelim kanalı niye ikiye böldüğüme. O dönemde partnerliğim vardı. E, ismi vermeyeceğim. Bir partnerlik şirketiyle anlaşmıştık. Çok baskı yaptılar. Dediler ki yemek dışında hiçbir şey yapma. D I Y kısmını da yapma. Vloglarım vardı. Vlogları da kaldır. Hiçbirini kaldırmak istemiyorum. Böyle bir gerçek var. Çünkü ben e, ne yararlıysa insanlara onları yapmayı istiyorum. Dolayısıyla yani istemediğim şeyler yapmak zorunda kalacaktım. Ne yapalım o zaman? Bir çözüm sunun dedim. Tamam, yemek ve D I Y bu kanalda kalsın. Zorak Şef ismiyle devam et. Ama vlogları kesinlikle ayrı bir kanal aç diye bana bir baskıda bulunmuşlardı. Ben ne yaptım? Bir iki dönem devam ettim. Ben Zorak Şef'te hepsini yapacağım dedim. Baskılar devam edince o zaman dedim bir kanal açalım. Yeni bir kanal. Yani ne kaybederiz en kötü ihtimalle? Yani yakın eşrafımı izler dedim. Çok kötü bir şey olmaz dedim yani. Ne olabilir ki? Ondan sonra biz e, Fatih Özgüven kanalını açtık. Orayı hiçbir şekilde partnerliğe bağlamadım. Direkt AdSense'le devam ettim. Hatta ilk başta da para da kazanmıyordu. E, sonunda ne oldu? Muvaffak olduk mu? Olduk. Neden diye sorarsanız. İki kanalın ikişer ayrı kitlesi var. Mesela Zorak Şef kanalının, hatta şu an Zoraki İşler olarak kanalının yemek ve içecek bölümünü takip eden ayrı bir kitlesi var. Kendin yap yani D I Y bölümünü izleyen ve onu takip eden ayrı bir kitlesi var. Fatih Özgüven kanalının Vlog bölümünü izleyen ayrı bir kitlesi var. Genelde bu kitlede inanmayacaksınız ama Azeriler, İranlılar, Iraklılar, az bir kitlede Türkler. <laughs> Enteresan. Bunu cidden çözemedim ama ya tabii son dönemde belki İran vloglarından kaynaklı olabilir ama yani böyle bir kitlesi var. Bir de Benim on altın kural diye yaptığım bir bölüm var. Oranın ayrı bir kitlesi var. Bu aralar çok fazla çekmiyorum ama yakında gene başlayacak. Yani demek istediğim iki kanalın iki ayrı bütçesi, iki ayrı getirisi var. Şu açıdan bakarsak ben tek kanalda hem vlog hem D I Y ve yemek bölümünü bir arada götüremezdim. Yani o kanalda benim kesinlikle yedirmem zordu. Bu kanalları ayırman gerekiyor derken doğruydu her şey. Zoraki İşler kanalına vlog atıyorsam bilin ki ya e, yemekle ilgili bir vlog çekiyorumdur ya beni bir yere davet etmişlerdir. İşte daha önceden biliyorsunuzdur. E, Show T V falan davet edilmiştim. E, Pelin Karahanlı'nın yemek programına ya da sallıyorum işte belki bilen vardır MasterChef, e, onda davet edilmiştim. Ama son anda vazgeçip gitmem bir durum olmuştu. Ya onun için vlog çekiyorumdur ya da sallıyorum işte e, zoraki işlerle ilgili bir enteresan bir fikir gelmiştir aklıma. İşte onu dışarıda uygulamalı yapmak için bir vlog çekmiş olabilirim. Anca bunun için vlog çekerim. Yani bu saatten sonra zoraki işleri. Ama Fatih Özgüven kanalına vlog çekiyorsam bilin ki seyahatle ilgilidir. Bu kesinlikle artık böyle oldu. İkisi ayrı ayrı para kazandırıyor. Ayrı ayrı kitle sağlıyor. E, bunun getirisi de Instagram'da oluyor tabii ki. Çünkü ayrı ayrı kitleler tek bir yere toplanıyor. Yine Instagram'da ve Facebook'ta toplanıyor. Gerçi Facebook çok kullanmıyorum ama e, Instagram'da toplanıyorlar ve oradan bana en azından bir takipçi açısından bir getirisi oluyor. Zoraki İşler ve e, Fatih Özgüven kanalından ayrı ayrı bir kazancım oluyor tabii ki.
Vlog veya yemek videosu çekenler için birer tavsiyen olur mu abi? Veya işte çekecekler için daha doğrusu. Ee, öncelikle, gerçi videonun sonu ama öncelikle teşekkür ederim davetimi kabul ettiğin için. Maillerimi görür görmez döndün. Bu beni ziyadesiyle mesut etti. Çok teşekkür ederim her şey için tekrar. Sağlıcakla kal abi, mutlu kal. Güzel kal, hep gez.
Teşekkür ederim. Yani ben de beni davet ettiğin için programına. Arkadaşlarım yani YouTube YouTuber arkadaşlarımın dışında dışarıdan aldığım esas ilk röportaj teklifi. Çok da hoşuma gitti. Çok da güzel oldu bence. Umarım birçok insan için de yararlı olmuş olur. İnşallah sizi sıkmamışımdır. Çünkü ben aşırı konuşmayı seven, aşırı anlatmayı seven, anlatırken de karşı tarafa çok fazla söz hakkı vermeyi sevmeyen bir adamım. Bu açıdan kendimi biraz hani e, terbiye etmeye çalışıyorum ama yani sizi sıktıysam kusura bakmayın. Size tavsiyem ne olabilir? Her zaman yapılan en büyük yanlışlardan biri işte video çekeceğim abi, D S L R alayım, elli milim lens olsun, tripodum şu olsun, mikrofonum Rode olsun. Yapmayın. Gerek yok. Bakın ben en son yeniden İran serisini yedi Plus'la çektim. Bildiğiniz şu. Bir tane yedi Plus, bir de gimbal'ım var. E, hatta onu da göstereyim bir saniye. Yani şu alet ne kadardı aldığımda? altı yüz seksen lira gibi bir şeydi. Şimdi olsun dokuz yüz lira. Bir tane yedi Plus. Bir de şu an esas e, D S L R kamerada bağlı olan bir tane mikrofon vardı ama onun benzeri bir mikrofon. İşte şunun kısasını düşünün. Üzerinde tüy olan bir mikrofon. Yani şunun maliyeti telefonu saymazsanız bin lira tutmaz. Telefonda sayarsanız ya işte hani telefon değil de sallıyorum e, kompakt bir e, kamera kullanacaksanız yani buranın maliyeti iki bin iki bin beş yüz lira en fazla. Yani bunu böyle on bin liralar çekmeye çalışmayın. Gerek yok. Çünkü yeni başlıyorsunuz. Ben her e, YouTube'a yeni başlayan arkadaşlar her zaman şunu söylüyorum. Arkadaşlar tutup tutmayacağı belli değil. Bir yerde okumuştum yanılmıyorsam günde ya on bin ya yüz bin tane yeni kanal açılıyor. Hesaplayın. Bu yüz bin yeni kanalın arasından sizin sıyrılmanız için peygamber torunu falan olmanız lazım. Çok mümkün değil. O yüzden dolayı ne yapmanız lazım? Ya çok tutacak böyle nokta atışı işler yapmamız lazım ki ben e, bazı videolarımda hep bunu uygulamaya çalışıyorum. Özellikle Zoraki İşler kanalında. Türkiye'de tutması, tutmasını istemediğim videolar genelde e, seksapalite içeren, e, erotik içerikli videolar açıkçası hoşuma gitmiyor. Ama örnekler çok. Yani trendleri açarsanız görürsünüz. Bu tarz videolar yaparsanız emin olun tutacaktır. Ama uzun vadeli işler olmaz bunlar, onu söyleyeyim. Ee, sizi herhangi bir başka platformdan kalkıp davet etmezler. Ya davet edenler de sizin gibi insanlar olur genel olarak. Düzgün bir içerik yapmaya gayret edin. Elinizdeki malzemelere dünyanın parasını vermeyin. Artı samimi olmaya bakın. Bu işin temeli samimiyete dayalı. Kamerayı gördüğünüzde de biliyorum herkeste aynı hikaye var. Bende de oldu çünkü. Hatta varsa vaktiniz Zoraki İşler'in ilk bölümünü. Yani Zoraki İşler'e girin. Girmişken abone olun. Abone olduktan sonra birkaç tane video açıp onları da beğenin. Bak bu da işte benim için güzel bir şey yapmış olursunuz. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra en yukarıda ee, şey sekmesi var. Yüklenenler mi ne öyle bir şeyler var. Oraya bastığınızda en eski diye sekmeye basın. En eski bölümü izleyin. İlk videom. Silmedim. Hala duruyor. İbretlik yani. Hatta bir gün yapacağım. Ee, kendi videolarımı yorumladığım bir video da yapacağım. Çok güleceğimize de eminim. O videoda ben şunu fark ettim. Şöyle durmuşum ve anlatıyorum. Ya herhangi bir mimik yok. Korkuyorum çünkü. Siz de korkacaksınız. Eminim korkacaksınız ama bir, iki, üç, dört, beş, belki onuncu çekimden sonra bu işi çözeceksiniz. Ve diyeceksiniz ki ya korkulacak bir şey yok. Yani salın kendinizi diyeceksiniz. Ve yürüyecek gidecek. O yüzden e, size tavsiyem En önemli tavsiyelerinden biri de bu zaten. Samimi olmaya çalışın. Korkmayın. Karşınızdaki sizi izleyenler de emin olun sizin gibi amatör insanlar. Kalkıp işte örnek veriyorum ee, Trump'a falan video çekmiyorsunuz. Bildiğiniz senin benim gibi vatandaşa video çekiyorsunuz. O yüzden kasmayın. Çok basit cümlelerle kendinizi ifade etmeye çalışın. Ee, çok yüksekten atmamaya çalışın. Çok da el kol hareketi yapmayın benim gibi. <laughs> En büyük yaptığım yanlışlardan biri. Ee, insanlar çok sevmiyor çünkü bu tarz şeyleri. Ee, çok fazla mimiğe de girmeyin. Aynı benim gibi. Yine yanlışlardan biri. Çok fazla mimiğe de girmeyin. Olayı basitçe anlatın. Onu yapıştırın gidin ya. Çok fazla kasmayın. Onun dışında açıkçası başka taktik de vermek istemiyorum. Çünkü bu işin sırrı artık. Onları çok da anlatmamak lazım. Umarım muvaffak olursunuz hepiniz. Çok fazla konuştuysam ve e, kulaklarınızı tırmaladıysam kusura bakmayın. Biraz dedim ya, konuşmayı seven, anlatmayı seven bir insanım. Karşı tarafa da çok fazla söz vermeyi e, beceremem bir insanım. Şimdiden affedin beni. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.